Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birbirinden özel, birbirinden muhteşem görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla Sessizce Bir Aşk kanalı yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyor. Muhteşem oyuncumuz ve sevgilisi, oyuncu sevgilisi Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç'ten birbirinden özel paylaşımlar sizler için yeni görüntüler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu yeni paylaşımlardan hazırladığım birbirinden yeni videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En yeni görüntüler